Merhaba Pınar Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sen nasılsın Tarkan?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Alışveriş, bayram alışverişi mi yoksa?
Alışveriş. yirmi üç Nisan bayram, çocukları sevindirmek istedim. E, bu da <laughs> bunu hep sevindiriyorum zaten. Bu bizim ailenin bir bireyi oldu artık. <laughs> Kızım.
İsmi ne bu? Çok, çok tatlıyım.
Çok teşekkürler.
Çok uysal bir
Evet, uysal, e, bazen de bir cazgırlık yapabiliyor.
Tok, toka, to, to, tokaları da var.
paketleri yani çocuklar için yani
<laughs>
Çocuklar için aldım.
hangi yardıma
Tabii tabii. Hatay, Kahramanmaraş oraya göndereceğim. Evet.
deprem bölgesindeydiniz siz de oradaydınız. Daha önce
Aynen, aynen. doksan dokuzu yaşadığım için ben çok iyi anlıyorum onları. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
bayramda neler yapıyorsunuz? Bayramda
Bayramda ailemle birlikte olmayı tercih ettim. Bayramdan sonra full konserler başlıyor. İnşallah hayırlısıyla diyelim. Öyle.
kızımızın ismi ne efendim?
Kızım. <laughs> Kızımın adı kızım.
Kızım.
Öyle mi?
Kızım.
Aa,
<laughs> Evet.
ve bakımlı bir şey.
İstersen tutabilirsin.
Tutarız canım.
Korkuyor musun?
Şey mi, zor mu bakımı falan?
Yok yok korkmuyorum.
Ya gerçekten bir bebek gibi.
Nasıl?
Yani bebek nasılsa bu da aynı. Yani bir konuşmuyor, öyle diyebilirim. Ee, çok, e, bir kere çok candan, yani acayip bir dost. Çok başka ya. Vallahi çok başka.
Özel bakımları var mı efendim?
Olmaz mı? Kuaföre gidiyoruz. İşte, e, iğnesiydi, ilacıydı. Onlar var. Dediğim gibi yani insan gibi bunlar da.
Peki şey mi, masraflı mı? Çok pahalı mı?
Masraflı mı?
Yani
Evet, masraflı. <laughs> Gerçekten öyle. Masraflı yani.
hani bunu aya vursak ne kadar bir para çıkıyor?
Ya şöyle diyebilirim. Mesela işte ne yapıyoruz? Ee, diyelim ki rahatsızlandı, bir şey oldu. bin lira, iki bin liradan aşağı çıkamıyoruz. Öyle.
Genelde veterinerlerde fiyatlar böyle yüksek oluyor.
Evet, evet. Aynen öyle. Şu an köpek gördük, bağırabiliriz herhalde.
Kuaförü ne kadar efendim?
Kuaförümüz valla altı yüz elli yedi yüz elli falan o aralar.
Yine uygun yine göre değişiyor.
Tüyüne göre değişiyor. Evet.
Ayda bir kere gidiyor mu hep kuaföre? Kaç kere gidiyor?
Ee, yani tüyleri ne kadar uzarsa ona göre gidiyoruz. Öyle diyebilirim. Ayda bir, iki ayda bir.
Nasıl mesela onu anlatmak isterseniz bize nasıl anlatabilirsiniz? Yani evde nasıl bir hali var?
Ben yokken, e, hep ağlıyor, onu söyleyebilirim. Yani şöyle yapabiliriz mesela. Ben bunu böyle bırakayım. Tasmamız yok değil mi?
Evet.
Biz böyle tasmasız gezebiliriz. Hadi anneciğim gel. Üstümüzü değişiyoruz zaten. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu benden ayrılmaz.
Gelmek istiyor.
Çünkü e, bırakacağım zannediyor.
Panikledi biraz.
E, şöyle vereyim mi? Kızım, e, on beş gün yoğun bakımda kaldı. Ondan sonra orada ben onu sabah akşam bekledim. Sürekli böyle küvezde yatıyordu. Bildiğin bebek gibi.
Hmm.
Eee, hayvanlarda bir parvo hastalığı var, kanlı ishal diye geçiyor. Onu atlattı. Yani bayağı büyük bir ölümden döndü. Ondan sonra, eee, orada ben bunu bekleyince beni annesi zannetti. Eşim oyun arkadaşı, ben de annesiyim. Gerçekten öyle yani.
Bak, hmm.
<chuckles> Tamam anneciğim, tamam, tamam. Böyleyiz işte.
Başka bir bayram mesajınız var mı son olarak?
Herkese ilk önce sağlık dili diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum. Eee, tabii ki böyle çocukluktaki gibi olmuyor artık bayramlar. E, bir kere, işte, çok aileden de eksilen oluyor. Mesela bizim için dersem biz çok kalabalık bir aileden geliyoruz ama şimdi baktığımda ne büyük var, hani, işte, bir anne babamız sağ olsun, hani, eee, ha hayattalar ama büyükler olması daha önemli.
Hmm.
Dede, babaanne, anneanne, hani, onlar daha önemli bizim için.
Ya.
Ne bileyim, bayram işte.
Hmm, evet.
Öyle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.